Cumhuriyet Halk, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sayın Mustafa Sezgin Tanrıkulu. Buyurun Sayın Tanrıkulu. Kan değerli milletvekilleri hepinizi saygıyla selamlıyorum. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesi özetle şunu yasaklar. Taraf devletlerin sözleşmedeki hak ve yükümlülükleri yurttaşları aleyhine kullanmamasını yasaklar. Yani bu bir ahlaki maddedir esas itibariyle ve bir sabıka kaydıdır sözleşmeci devletler bakımından. O nedenle bu madde tarihi boyunca en az ilah edilen maddedir. Kimler ilah etmiş? Rusya, Azerbaycan, Gürcistan gibi devletler. En sonunda buna Türkiye eklendi. Bir sözleşmeye 1988'de taraf olduk, imzaladık. İlk ihlal kararı 30 yıl sonra 2018 2018 yılında Demirtaş kararıyla çıktı. Yani 30 yıl boyunca Türkiye bu maddeden ihlal görmedi. İlk defa Demirtaş kararıyla gördü. Sonra Osman Kavala, sonra Figen Yüksekdağ ve arkadaşları en sonda Aysel Turluk. Şimdi bir yurttaş olarak bu parlamenton bir üyesi olarak ben utanırım. Türkiye'nin bu hale düşmesinden yargıçlar yüzünden bu hale düşmesinden, siyasetçiler yüzünden bu hale düşmesinden utanırım. O nedenle size okuyacağım, okuyacağım. Bakın bu tuğlu kararından cümle. Tutuklama görünürde bir yasal gerekçeye dayansa da gerekçe çoğulculuğa bastırma ve siyasi tartışmayı sınırlama amacı taşımaktadır. Mahkeme kararından okuyorum. Yine mahkeme kararından yargı bağımsız denetim rolünü yerine getirmek yerine yürütmenin yani sizin siyasal hedefleriyle uyumlu bir şekilde hareket etmiştir. Bu nedenle mahkeme yargı kararlarının müferit değil sistematik olduğunu yani bir politika parçası haline geldiğini belirtmiştir. Paragraf 170. Arkadaşlar bunlar utanç belgeleridir. Anlayanlar bakımından söylüyorum. Anlayanlar bakımından. Bakın burada Demirtaş kararı var. Demirtaş kararında mahkeme ne söylüyor? Size söylüyor yani bana değil. Niye bunu söylüyor? Bakın aynen okuyorum. Mahkeme yetkililerin başvuranın tutukluluk haline ilişkili olarak ileri sürdüğü amaçların sadece demokrasi açısından tartışılmasız ciddi bir mesele olan gizli bir siyasi amaca yönelik bir kılıf olduğu sonucuna varmaktadır. Paragraf 104. Karar tarihi 22 Aralık 2020. Büyük daire kararı. Arkadaşlar bunları yapan, bakın bu tespitleri yapan yüksek mahkeme. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bunu sizin için yapmış. Başka paragraflar da var okuyabilirim. Aynı şekilde aynı tespitler Osman Kavala kararında da var. Aynı tespitler Figen Hüs oyunun devam edin. Bunlar sonuç itibariyle yargının ne hale geldiğini bugünden baktığımızda aynı sistematik ilerleri bugün içinde sürdürdüğünü bir siyasi muhalifi Ekrem İmamoğlu'nu bu amaçlarla politik amaçlarla cezaevinde tuttuğunun kanıtları. Yarın öbür gün tekrar bu kararlar gelecek. Ama biz neyi çocuklarımıza miras bırakıyoruz biliyor musunuz? Sizin ağır siyasi yükünüzü ağır siyasi yükünüzü bu kararlar bu devletin mirasıdır aynı zamanda. Gelecek kuşaklara. O neden yurttaşlarımız umutsuz, gençler umutsuz. Size, size gerçekten bu yakışmıyor. Bu yargının yükünü taşımayın ve siyaseti bu şekilde yürütmeyin diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Tokat Milletvekili Sayın Mustafa Arslan. Buyurun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, DEM Parti grup önerisi üzerine söz aldım. Genel kurulu ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devletidir. Yargı organları anayasa ve kanunlar çerçevesinde tam bağımsızlık ilkesine göre görev yapmaktadır. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını kendi anayasal düzeni ve yargı sistemi içerisinde uygulamaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin zaman zaman siyasi yorumlara dayalı olarak karar verdiği, hatta bazı davalarda Avrupa'daki benzer örneklerle çelişen iştihatlara da imza attığı herkesin malumudur. Yargı organlarımız bağımsızlık ve tarafsız ilkeleri çerçevesinde adil yargılanma hakkı, savunma hakkı esaslarına uygun biçimde hareket etmektedir. Değerli milletvekilleri, Bizler Adalet ve Kalkınma Partisi olarak kurulduğumuz günden bu yana hukukun üstünlüğü, adalet, insan hakları ve demokratik hukuk devleti ilkesini daima rehber edindik. Devletin temelini adalet üzerine inşa etmenin toplumsal barışında teminat olduğuna inandık. Değerli milletvekilleri, 2024 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Ülkemiz hakkında 6.190 başvuruyu sonuçlandırmış, toplam 67 ihlal kararı vermiştir. Ülkemiz nüfusu oranla bakıldığında, yani her 10.000 kişiye düşen ihlal sayısında 46 ülke içerisinde 29. sıradadır. 2024 yılında tüm üye ülkeler açısından bakıldığında, toplam 36.819 başvurunun sonuçlandırıldığı bin ihlal kararı verildiği görülmektedir. Buna göre ihlal kararlarının sonuçlandırılan başvurulara oranı yüzde iki nokta yetmiş ikidir. Ülkemiz hakkında verilen ihlal sayısının sonuçlandırılan başvuru sayısına oranı yüzde bir nokta sıfır dokuzdur. Buna göre ülkemize ilişkin ihlal kararlarının karara bağlanan başvuru sayısına oranının genel ortalamanın altında olduğu görülmektedir. Değerli milletvekilleri, Öncelikle belirtmek isterim ki Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını titizlikle uygulamaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının icrasını takip eden Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tarafından yayımlanan istatistiklere bakıldığında da bu husus net bir şekilde görülmektedir. 1959'dan günümüze kadar Tüm üye ülkeler hakkında 33.956 karar icrası Bakanlar Komitesi'ne gönderilmiş. Tamam. 27.049'unun icra süreci tamamlanmıştır. Dolayısıyla tüm üye ülkelerinin kararları icra etme oranı da yüzde 79.65'tir. Aynı periyotta ülkemiz 4.533 ihlal kararıyla icrası için bakanlar komitesine gönderilmiş. Bunların 4081'inin icra süreci tamamlanmıştır. Bu ülkemizin de bu kararları uygulama oranı yüzde 90.02'dir. Avrupa Birliği ortalamasının üzerindedir. İstatistiklerden görüldüğü üzere Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını üye ülkelerin ortalamasından daha yüksek bir oranda ve titiz bir şekilde uygulamaktadır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Oylamadan sonra vereyim mi Sayın... Öneri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul ederim. İşte Sayın Koç Yiğit, buyurun. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Aslında itiraf gibi bir konuşma dinlediğimizi söyleyebiliriz. Örneğin Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf bir ülke ve aynı zamanda anayasa madde 90'a göre de uluslararası sözleşmeler usulüne göre yürürlüğe girdiğinde uymak zorunda. Ayım kararları Türkiye'nin iç hukuku bakımından bağlayıcı. Hani şu kadarını oranlıyoruz başka ülkelere göre durumumuz daha iyi bizde az başvuru var gibi tamamen meseleyi istatistiklere sıkıştırarak bu meselenin içinden çıkamayacağımız çok açık ve net. Şimdi ortada bir hakikat var. O da şu. Demirtaş, Yüksekdağ, Kavala, Aysel Tuğluk, Demirtaş'ın iki bu arada, üçüncüsü de geldi, onu da temize götürdüler. Ortada kararları var. Şimdi soruyoruz, bu kararların gereğini niye yapmıyorsunuz? Bu mahkemenin kararları bizim için bağlayıcı mı? Bağlayıcı. Şimdi başka kararları icra ediyorsunuz, yerine getiriyorsunuz ama burada siyaseten size rakip olan, siyaseten sizinle mücadele eden... Buyurun tamamlayın. Politikalarınızı beğenmeyenlerin kararlarını uygula onlara yönelik hak ihlali kararlarını uygulamıyorsunuz. Bakın Ahim bu 18. madde ihlalini ikinci defa veriyor. Diyor ki sen rakibin olan siyasi partinin temsilcilerini rekabet ortamını ortadan kaldırmak için siyasi sahiplerle cezaevine koyup orada tutuyorsun. Bu bir siyasi operasyon diyor. Bunun hukukla bir alakası yok diyor. Şimdi size daha nasıl anlatsın? Nasıl altını çizsin? Siz bu ahim kararlarına uyasınız diye. Bari çıkın deyin ki ya kusura bakmayın. Işimize böyle geliyor. Şu anda bunu uygulamamız lazım. Politik bunu gerektiriyor. Çünkü size elimine etmek, siyaseten eden tavsiye etmek istiyoruz değil. Biz de bunu anlayalım. Yok o kadar istatistik var, yok şu kadar var diye. Bari Allah'ı kullanmayın ya. Hakikati eğip e bükmeyin. Lütfen rica ediyoruz artık. Adalet teşekkür ederim. Kalkınma Partisi grubunun iç tüzüğün 19. maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım ve oylarınıza sunacağım. Buyurun okuyun. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na danışma kurulu 22.10.2025 Çarşamba günü bugün toplanamadığından iş tüzüğün 19. maddesi gereğince grubumuzun aşağıdaki önerisinin genel kurulun onayına sunulmasını arz ederim. Abdülhamit Gül, Gaziantep Milletvekili, AK Parti Grup Başkan Vekili. öneri Gündemin kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işler kısmında bulunan 228 sıra sayılı kanun teklifinin bu kısmın ikinci sırasına alınması, bastırılarak dağıtılan 229 ve 230 sıra sayılı kanun tekliflerinin ise 48 saat geçmeden gündemin aynı kısmının sırayla birinci ve üçüncü sıralarına alınması ve bu kısımda bulunan diğer işlerin sırasının buna göre teselsül ettirilmesi. Genel kurulun 4 5 6 11 12 13 18 19 20 25 26 ve 27 Kasım 2025 Salı Çarşamba ve Perşembe günkü birleşimlerinde denetim konularının görüşülmeyerek gündemin kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işler kısmında yer alan işlerin görüşülmesi ve bu bileşimlerinde saat 24'e kadar 20 Ekim 22 Ekim 2025 Çarşamba günkü bugün bileşiminde Sayıştay'da boş bulunan 5 üyelik için seçim yapılması ve 229 sıra sayılı kanunun teklifinin birinci bölümünde yer alan maddelerin oylamalarının tamamlanmasına kadar. 23 Ekim 2025 Perşembe günkü bileşiminde 228 sıra sayılı kanun teklifinin görüşmelerinin tamamlanmasına kadar çalışmalarını sürdürmesi